Aa, lollipop. Şirin mi şirin Pikmi Pops Lollipop'u. Bir de LOL Confetti Pop. İkiniz neden buradasınız şimdi? Aynı konsepte değilsiniz. Ama ikiniz de yumurtasınız. İkiniz de cırtlıyorsunuz. O zaman ikinizi aynı anda açacağım. Bakalım hanginiz daha güzel. O zaman yarış başlasın. Merhaba arkadaşlar. Zep'in Oyuncakları kanalıma hoş geldiniz. Ay pardon, çarptım tatlışlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane orta boy Pikmi Pops, bir tane LOL Confetti Pop büyük ablalardan açacağız. Bakalım hangisini daha çok beğeneceğim, hangisi daha verimli çıkacak. Bunun içerisinde 9 sürpriz, bir bebek, bir eşya, kıyafet, aksesuar, sticker, parmak dövmesi ve ipucu çıkıyor. Eksik bir şey söylediysem kusura bakmayın. Ha bir de yumurta çıkıyor, patlıyor. Bundansa şurada yazıyor, hemen bakalım. 2 tane kokulu peluş, bir tane orta boy lollipop, 3 tane sürpriz eşya, 2 tane sürpriz mesaj, bir lollipop standı, 3 tane sanırım şu zincirlerden, asma zincirlerinden, bir tane de koleksiyoncu listesi. Hadi ilk önce Pikmi ile başlayalım. Şuradan açayım. Ondan bir kurtulalım. Evet. Pikmi Pops! What's inside? Pikmi Pops! A cute surprise! Açıyorum. Yine LOL'lerde yapamadığım şey. Yine açamadım. Uuu, bu sefer lollipopumuz epey büyük. Bir de bunun küçüğünü açtım. İleriki bölümlerde göreceksiniz arkadaşlar. Pikmi Pops! What's inside? Bakalım içinde ne var? Kendisi çok tatlış bir lollipop. Nasıl açılıyorsun? Çevire çevire. 1, 2, 3, 4. Woohoo! 5 adet sürpriz. Şu da arkadaşlar şöyle stand oluyor. Şimdi ne yapsak? Poşetleri en son mu açsak? Madem bu bir challenge, sizler şöyle durun. Sırayla sırayla açacağız. Şimdi konfeti pop açalım. Bir ondan bir ondan açacağız. Uhu, düzgün açtım. Rocket Science. Uhu. Bende olmayan bir şey. We are Cutie mi yoksa? Yoksa We are Cutie mi? <laughs> İnşallah, inşallah, inşallah. Herkes saflarını alsın. Siz şurada bekliyorsunuz. Bu sefer bunları açıyorum ama hiçbirinin poşetini açmayacağım. En son açacağız. İkinci katman geliyor. Oo! <laughs> Nadir. Nadir. <laughs> Nadir, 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 nadir. Kimsin acaba? Kimsin? Kim geliyor? Kim geliyor? Allah'ım! Konfeti poplarda ilk nadirimi buldum. Çok heyecanlı. Ay elim ayağım titredi, durun. <laughs> Heyecan yaptım. Devam edemeyeceğim. Yasin Bey gelsin. Ay gelmedi. Utangaç çocuk canım. Açıyorum. Üçüncü.
Buradan da dövme geldi. Sen kimsin? Tanıyor musunuz arkadaşlar? Ben bildim. <laughs> Nadir. <laughs> Ben de senin minnakın da var. Gel gel. Gel gel sarışınım gel. Gel sana aşığım gel. Gel gel güneşim <laughs> gel. Oh, gaza geldim. Yapıştır. Kafama yapıştıracağım şimdi onu. <laughs> Açıyoruz. Dediğim gibi poşetleri açmayacağım. Birinci poşet dışarı çıksın. İkinci poşetimiz de gelsin. Şunları sırayla koyalım. Üçüncü poşet. Dördüncü poşet. Çarktaki tüm poşetler çıktı. Gold'cuğum nasılsın? Gold olmak nasıl bir duygu? Patlatıyorum. İleri doğru patlatacağım. Eşyalarımı dağıtmasın. Korktum. Bakın. Konfetileri de gold. <laughs> Şimdi sizler arkada durun. Sizleri en son açacağım. Burada bebeğimiz var. Kim olduğunu çok iyi bildim. Minnoş bebeğim var orada. Şimdi kaç poşet var? 2, 3, 4, 5, 6. Burada kaç var? 5. O zaman ilk önce LOL Confetti Pop'tan başlayalım. Burada 6, burada 5 varsa ilk önce bundan başlayalım ki sayıları eşitleyelim. Burada bu kıyafet mi? İlk önce kendisinin biberonunu açıyoruz. <laughs> Buradan tanır mısınız bilmiyorum ama ben zaten kendisini şu an biliyorum. Hiçbir şekilde söylemeyeceğim. Have you seen this? Meow. Kedi kaybolmuş. Tatlış kedi kaybolmuş. Annesini arıyor. Burada da emzik var. Kırmızı acaba kimin? İlginç. Kırmızı emzik çıktı tatlışlar. Biraz daha meraklandırayım mı? Şimdi ne yaptık? Sayıyı eşitledik. Buradan bir tane fazla açtım. 4 kaldı, 5 kaldı. Buradan bir tane açınca şu an eşit olacaklar. Bu bebek galiba. Bunlar da sürprizleri. Sürprizlerinden başlayalım. Ha string dediği bu. Tamam, askı. Arkadaşlar, boyun askısı. Bebeğinizi buna takabilirsiniz. Ay ne güzel kokuyor. Ne olduğunu çıkaramadım ama çok güzel kokuyor. Bir askı. Tamam, 4 4. Sırayla açmaya devam edelim. Burada ne var? Ayakkabı. Açıyorum ayakkabıyı. Tatlışlar açıyorum. <laughs> Tanıdınız mı? Ayakkabıdan çıkarmış olmanız gerek artık ama söylemeyeceğim. Ojemi mahvetmişler bu arada. Tüh. Değiştirmek lazım artık. Bir tane sürpriz buradan açıyorum.
Hii, minnoş kedi. Tatlış kedi. Collector's Guide nerede? Çıktı mı? Nereye koydum ben onu? Allah Allah. Şundan mı çıkacak? Ha tamam, buradan çıkacak. Neyse birazdan bakarız kim olduğuna. Şu an koleksiyoncu listemiz yok. Bir tane şöyle anahtarlık falan yapabileceğiniz minnoş mor renkte bir kedi. Evet, artık elbiseyi açalım. Ve tanıyın artık kim olduğunu. Yine ben söylemiyorum. Belki aranızda bilmeyenler vardır. Bu elbise epey tanıdık bir arkadaş. Lacivert güzel bir tulum. Böyle tulumları ben de giymeyi çok severim. Altı şort, üstü kısa kollu bir lacivert şort. Bir de bakın şöyle bir şey söyleyeyim. Kendisi renk değiştiriyor. Isıda renk değiştiriyor. Bakın. <laughs> Birazdan deneyeceğiz. Şuradan o zaman hemen listemizi açalım. Şu minnoşun kim olduğuna bir bakalım. Bu sefer ipucuna bakalım mı? Sonra öğreniyoruz kim olduğunu ama. Neyse ipucuna bir bakalım. Çok güzel değil mi? Küçücük minyatür bir mektup yapmışlar. You are the cream of the crop. Crop derken anlamadım. Neyin kremasıyım ben? Her neyse anlamadım. Ama yukarıda üzüm yazıyor. Kendisi üzüm kokuluymuş. Bakalım nasılmış. Kokmuyor. Kart kokmuyor. Arkadaşlar bakalım peluşumuz kokacak mı? Sonra sticker var. Bunu gösterirsem bebeğimizin kim olduğunu anlayacaksınız. O yüzden göstermiyorum. Hey, lollipopum düştü. Şöyle gelin bakalım. Her taraf zaten konfeti oldu. Hemen şu minnoşumuzun kim olduğuna bakalım. Küçük kedi. Şu. Kokuyor musun? Üzüm kokuyor. Galiba o. Yani çok benziyor. O olmalı. Bakın. Dolap the Kitten. O değilse de bilmiyorum ama ona çok benziyor. Kendisi neymiş? Ultra Rare. Bakalım. İlginç, ultra rare'mışız. Peki. Ha, o peluşundu. Sen bununsun. <laughs> Always remember anything's possible. Burada herhalde anything'e gönderme yapmışlar. Her zaman hatırla. Her şey mümkün. Fin de burada arkadaşlar balıkların pulları var ya, onlar herhalde. Demek ki balıklı bir şey mi çıkacak? Fin böyle pul demek. Balık pulu. Anyfin. Balıklı bir şey. Neyse birazdan açacağız. Başka bir şey var mı kaçırdığımız yok. Bebeğimizin aksesuarı gelsin. Lol bebeğimizin. Tanıdınız artık. Bir şey söyleyeyim mi? Kesin tanıdınız yani. Kırmızı bir bandana. Pikmi Pop! What's inside? Pikmi Pop! A cute surprise. Gel bakalım cute surprise. Buradan peluş çıkacak. Oradan da peluş çıkacak. İki tane çıkıyor herhalde. Üstünde öyle yazıyordu. Ha, sen nesin ya? Arkadaşım. Kimsin sen? Oo, çok güzel kokuyor. İnanılmaz kokuyor. Bakalım bu minnoşumuz kim? Kimsin? Bir şey söyle, kimsin? Yok. Kendisi yok. Gelmek istememiş. <laughs> Bulamadım. Şu az önceki. Sen o değilsin ama ona da benziyorsun. Ellerin nerede? Elleri yok. O musun sen ya? Siz aynı mısınız yani?
Herhalde. Bilemiyorum, anlayanlar bir yazsın. Ben listede buna benzer başka bir şey bulamadım. Fluffy tamam. Dolapta kitten, sen Fluffy'sin evet. Peluşsun. Pikmi Pop. <laughs> Her neyse. Zeynep ablanız onu bulamadı. Galiba ikisi de Dolapta Kitten. Dolapta Kitten ya da. Nasıl okunuyorsa artık. Evet. Bu sefer çakallık yapıyorum. LOL'ü en son açacağım. Sıra bunda. Çünkü bunu çok merak ediyorum. Balıklı balıklı bir şey olması lazım. <laughs> Sen balık mısın? Şu utanmaz tipinle balık mısın sen? Çirkin şeysini. Tatlı şeysini. Gel bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar bakın pullu pullu kendisi balık. Balıkçığım sen kimsin bakayım? Listede göster kendini. Renkli renklisin. Listede neredesin? Acaba? Acabası neredesin? Aa, hani benim bebeğim? Şu mu? Ama hiç benzemiyor. Bu mu? Hadi bakalım bu olsun. Bundan başka benzeyen bir şey yok. Herhalde o. Palyaço balığı. Goggles the Clownfish. Üzüm kokuyor. Hepsi çok güzel üzüm kokuyor. Bu arada stickerımızda da bu iki arkadaş var. Bu kokuyor mu? O da kokuyor. Üzümlü müzümlü. Evet. Geldik lol bebeğe. Zeynep ablanız çıldırmak üzere. Niye? Burada bir nadir bebek var. Hem de ultra nadir. Geliyor. 1, 2, 3. Can do baby. Hihi. Nasıl? Tahmin etmiş miydiniz? Aşağılara yazın bakalım. Zeynep abla ben bunu bilmiştim zaten diyenler çok olacaktır. Çünkü birçoğumuzun sabırsızlıkla beklediği ultra nadir bir bebiş. Bakın hemen saçı renk değiştirdi. Şu botları da renk değiştiriyor. Soğuğa girdiği zaman farklı, sıcağa girdiği zaman farklı olacak. Şu an ev bayağı sıcak. O yüzden Can Do Baby'nin de saç rengi kolaylıkla değişiyor. <laughs> Madem bu kadar sıcak, bana bir sıcak bir de soğuk su. İlk önce soğuk su içeceğim. Sonra boğazım üşümesin diye sıcak su içeceğim. Oldu tatlış, başka emrin. Ultra nadirsin diye de öyle herkese sipariş veremezsin. Neyse ben getiriyorum, bekle. Evet. Can Do Baby burada. Kendisini ilk önce sıcak suya koyacağım. Bakın şimdiki. Bakın. <laughs> Sarışın oldu. Şöyle göstereyim. Can Do bebekçiğimiz sarışın oldu. Can Do mu? Can Do Baby diyecektim. Pardon. Ya kartonumu yine ıslattım. Şimdik soğuk su geliyor. Buyurun Can Do Baby'ciğim. Woohoo! Aa, yüzünde maske çıkıyor. Bakın. Kendisi tam bir süper kahraman gibi oluyor arkadaşlar. Wonder Woman gibi. Yani mayosunu ben ona benzettim. Wonder Woman'ınkine benziyor. Justice League'den maskesi çıktı. Botları iyice belli oldu. Saçı da kendi rengine döndü. Şimdik sen bir gel bakalım tatlış. Senin kıyafetin de renk değiştiriyor. Şuraya bir sokalım, iyice mavi olsun. Yine ıslattım. Kartonlar ne çekiyor benden canım. Şimdi de sıcak suya sokuyorum. Bakın.
Ay çok tatlı oldu. Aha dibe battı. Kim alacak onu şimdi orada? Ya niye gittin oraya? Hii, nasıl alacağım ben seni oradan? Durun alıp geliyorum. Arkadaşlar elbisemi oradan kurtardım. Bakın böyle buz mavisi kota dönüştü. Kenarları da pembe oldu. Peki son bir şeye geçelim. Bakalım bebeğimiz ne yapıyormuş. Genelde renk değiştirenler arkadaşlar tükürür. Bu tatlış da utanmadan kalkmış karşıma geçmiş tükürüyor. Çok ayıp ama. Sen güya nadir bir bebeksin. Bunları yapmaman gerek. Örnek olman gerek. Ha, vallahi tükürüyor. Hala tükürüyor. Yalnız arkadaşlar saçları böyle daha güzel oldu ya. Çok beğendim. Evet. Can do babyciğim. İstersen bir giydirelim seni. Uy, kamerayı düşürüyordum. Gel bakalım bir giydirelim seni. Tüm vücudu mayo oldu arkadaşlar, gördünüz mü? Aynı süper kahraman gibi oldu. <laughs> Ellerim sıcak olduğu için renk değiştiriyor. Arkadaş geçecek misin? Heh, giydi. Tamam. Ayakkabılarını da giydirelim. Saçının rengi de iyice döndü. Elimin sıcaklığıyla iyice sarışın oldu. Bandanasını da takalım. Saçın altından mı geçiyor bandana? Galiba üstünden geçiyor. Tamam. Gel bakayım sen. Bu arada arkadaşlar ikisinden de ultra nadir çıktı. LOL de ultra nadir. Dolapta Kitten da ultra nadir. Burada şunu nasıl yapacağımızı göstermemişim. Bu böyle boyuna takılacak. Ucundan klipsleri geçiriyoruz. Bunu da dolapta Kitten'a geçiriyoruz böyle. Böyle isterseniz çantanıza takarsınız, cüzdana takarsınız, boynunuza takarsınız, gezersiniz. Evet tatlışlar, bugün birlikte LOL Confetti Pop'la Pikmi Pops'u karşılaştırdık. Eğer bugün bana nadir çıkmamış olsaydı kesinlikle seçeneğim Pikmi Pops'tan yana olacaktı. Çünkü dolaptaki Kitten'ı çok beğendim. Çok tatlış. Arkadaşını da beğendim, balık arkadaşını. Ama üzülerek söylüyorum ki bugünkü favorim benim Can Do Baby. Sizlerin de favorilerinizi bekliyorum. Daha fazla Pikmi Pop ya da LOL Confetti Pop açmamı istiyorsanız lütfen aşağı yazın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basın. Bunun gibi başka karşılaştırma videosu görmek istiyorsanız bu videonun altına yorum yapın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.